Herkese merhaba.
Ne yapıyoruz Defne? Anne kız ne yapıyoruz bakalım, anlat.
Buz kırma oyunu oynuyoruz. Ama onu oraya koyacağız. Böyle böyle vuracağız. Sonra da ne olduğunu bakacağız. Sonra ne olduğunu bakacağız. Kim kazanırsa, kim kazanmazsa tim yeniyor. Bir oyunu oynayacağız.
Anlat. Evet, şimdi başlayalım o zaman. Sen koy, evet.
Koydum mu?
Sen koy anneciğim. Evet, tamam.
Koydum.
Tam ortaya koy istersen. Şuraya koy. Evet. İlk kim başlasın, sen mi ben mi?
Ben.
Hadi başla bakalım. Vay, şimdi sıra annede.
Kazan.
Teo, ben iki tane kırdım.
Ben bir tane kırdım.
Olsun. Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Wow. Aferin. Kaç tane kırdın?
İki tane.
İki tane. Tamam. Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor. Şunu şöyle atalım da.
Tamam, koy onu oraya.
Tamam, geliyor, geliyor, geliyor.
Au. Onu düzelt, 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 düşmesin. Yoksa kaybedeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi onu toparlarız sonra.
Neyse bir şey olmaz.
Geliyor. Ben de sıra. Ne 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 ne. Ben de sıra, seni gidi seni. Seni gidi seni. <laughs> Seni üçkağıtçı. Şimdi geliyorum. Geliyor, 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 geliyor. Da da da. Aha, bu çok kolay oldu.
Geliyor, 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 geliyor.
Oo, çok çok hızlı oldu. Evet, şimdi sıra annede.
Ben çok güzel. Bak, ben yeniyorum seni.
Evet, daha belli değil hiçbir şey. Belki ben... <gasps> Wow, çok tehlikeli. Şimdi sıra bende. Aha. Evet, evet, evet. Geliyor, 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 geliyor. Çok tehlikeli.
Koydum.
Aferin sana. Ya ben o zaman şunu yaptım. <laughs> Ben yeneceğim galiba.
Dur dur dur.
Vay, hemen değiştirdi. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Vur, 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 vur. Evet, evet. Aferin sana. Şimdi anne bir akıllılık yapacak.
Aa, ama sayılmıyor. Onu kaydı, o düştü. Onu yerine koyabilirsin.
Koyabilirim, tamam. Şunu düzeltir misin?
Hangisini?
Şunları düzeltir misin?
Onları düzeltirsem dökülebilir.
Dökülebilir mi?
Dökülebilir.
Yaptım ben ama.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi Aa, düzgünce yapmak lazım.
İşte.
Bir dakika. Anne bir yapsın bakalım.
Anne yapsın bakalım.
Şöyle koyalım. Hı. Tamam. Zaten bence o düşecek Defne. Vur gitsin. Evet. Gitti. O zaman bir daha oynamak ister misin?
Evet.
Çok zevkliymiş değil mi?
Evet.
Ama ben seni yendim. Ben seni yendim.
Öğrendim, öğrendim, öğrendim. Ben mavi diyeyim.
Evet, şimdi böyle dizebiliriz. Dizelim.
Onlarla ben bunu sana koyayım, sen bunu yer.
Tamam.
Bir şey aldım. Bir şey aldım koydum. Bakın şimdi kaç tane aldım. Bakın. Kaç tane birden aldım.
Oo, hepsini mi aldın? Şimdi biz bunları tekrardan dizip tekrardan oynayacağız. Oyunumuz bu kadardı. Teşekkür ederiz.